Bu filleri nereden aldın? Hindistan'dan mı?
Zehra abla otursana.
Çok sıkılıyorum kız. Evi geziyorum, ne var?
Cemre'cim eline sağlık.
Afiyet olsun.
Cemre bu bir ilk. Kadın ilk defa teşekkür etti.
Sus sus, duyacak şimdi.
Kız Sedef, havalar güzel olunca bir havuza gireriz değil mi?
İyice tatil köyü belledi kadın burayı.
Selin'cim, bu havuz bu eve göre biraz küçük mü?
Küçük mü?
Ha.
Pardon, neyle kıyasladın acaba? Kendi evindeki havuzla mı?
Çok şakacısın. Benim evimde havuz yok herhalde. Evim bile yok. Sayende yıktın hatırlıyorsan. Neyse canım, tadımızı bozmayalım değil mi? <laughs> Vallahi benim param olsa olimpik bir havuz yaparım buraya. <laughs> Yeminle yaparım. Sabah açarım pencereyi, odadan cuppadak havuza. <laughs> Kendimi düşündüm odadan havuza atlarken. <laughs> Kendi kendime güldüm.
Neyse, benim işe gitmem lazım.
Güney lütfen bugün izin alamaz mısın? Bu ikisi beni mahveder.
Ya kızım sordum, eleman yok dediler. Ne yapayım? Mecburum. Hadi görüşürüz. Cemre'ciğim görüşürüz.
Görüşürüz yine.
Afiyet olsun.
Bay bay.
Annem görüşürüz.
Ay havuz çok güzel.
Beğenmediysen değiştirelim mi?
Yok yok, güzel.
Bir sorun mu var?
Ya ben Nazan anneme senden bahsetmek zorunda kaldım. Ya böyle elimde poşetlerle görünce kim aldı diye sıkıştırdı. Ben de söyledim. Şimdi de seninle tanışmak istiyor.
Tabii tanışırız. Ama bunun için daha erken. İnan bu durum benim için de pek kolay değil Defneciğim. Biraz zamana yaysak olur mu?
De yani peki Serkan'ı görmek istemiyor musun?
İstemez olur muyum? İsterim tabii.
De o seni görmek istemiyor. Yani hazır değil. Ya acaba bir selfie mi çeksek? Belki senin fotoğrafını görünce duygulanır.
Tamam olur. Ama havalı bir şey yapalım. Güneş gözlüğünü tak.
Tamam. Ay çok iyi. Çekiyorum. Ay çok güzel oldular. Ben bunların hepsini Face'e koyarım.
Tamam, güzel olmuş. Siz şimdi Serkan'la aynı sınıfta mısınız?
Hı hı.
Kolejde zorlanıyor musunuz? Ya, oraya giden çocukların hepsi zengin çocukları. Arkadaşlık ediyorlar mı sizinle?
Yani benim arkadaşım yok. Serkan da yetimlerle takılıyor zaten. Ay ama görsen onların hali benden de beter. Yani çok ezikler. Ben o eziklerle takılamam.
Yetim derken nasıl yani? Akrabaları falan yok mu?
Ay yok ya, yetimhanede kalıyor kızlar. Ya annem zenginken burs vermişti onlara. Öyle kapak attılar işte koleje.
Yesene tatlım.
Evet, tamam.